Önce Oral Hocam sizinle başlayalım. Bir İran uzmanı olarak bu seçimleri nasıl yorumladınız? Reformistlerin galibiyeti nasıl yorumlanmalı ve Pezeşkiyan'ın kimliğini konuşalım istiyorum. Türk olması, Türk asıllı olması elbette yine Türkiye'de çok büyük bir karşılık buldu. Hem bunu hem de aynı zamanda Türkiye ile ilişkiler, Türkiye-İran ilişkileri nasıl seyreder, nasıl yankı bulur? İlk değerlendirmeniz ne olur? Ondan sonra biraz daha konuyu genişletelim isterim.
Öncelikle tekrar iyi akşamlar dilerim. Bütün konuklara da hocalarıma da saygılar sunarım. Yani İran son bir senedir Aksa Tufan'dan beri biliyorsunuz hiç durulmadı. Sürekli olarak yeni gündemlerle meşgul etti diyelim dünya gündemini. Çünkü küresel çapta bir sürü olaya imza atıldı süreç içerisinde. Ve bu sürecin bir sonucu olarak aslında işte İbrahim Reisi'nin siz de bahsettiğiniz vefatıyla birlikte ortaya çıkan daha yeni meclis seçimleri gerçekleşmişti. Hemen meclis başkanı dahi seçilmeden henüz İran'da tekrar bir seçim gündemi söz konusu oldu bu kazayla birlikte. Aslında bu 2025'te düşünülen bir seçim iken bu kazadan dolayı bir sene erken alınmış oldu. Burada daha önceki yayında da bahsetmiştik İbrahim Reisi'nin vefatıyla ilgili yaptığımız yayında da İbrahim Reisi'nin ağır bir figür olması, üzerine yatırım yapılmış bir figür olması, yaklaşık 2 seçimdir, 3 seçimdir neredeyse tek aday şeklinde sürekli olarak öne çıkartılmış olması çok önemliydi. Ne anlamda önemliydi? Reformistler kendilerini tamamen sistemden dışlanmış hissediyorlardı. Nitekim bu milletvekili seçimlerinde bu iki farklı meclis seçildi. Onu kısaca anlatayım. Bir İslam Şura Meclisi bildiğimiz meclis, bir de Uzmanlar Meclisi seçimi gerçekleşti. Bu Uzmanlar Meclisi seçimleri eski Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani de mesela aday oldu ve veto edildi Anayasa Korucular Konseyi tarafından. Cevat Zarif zaten siyaseten ölmüş durumdaydı bu süreçte. Bu ses kaydı çıkmıştı, belki hatırlar izleyicilerimiz. Bu süreç içerisinde enteresan şeyler gelişti. Nedir bu enteresanlıklar? Bir kere Cevat Zarif Pezeşkiyan'ın yanında çok ciddi bir görüntü verdi ve tekrar siyasetten geri dönmüş oldu bu seçimle birlikte. Ve yanında artık bir Dışişleri Bakanı olacak mı? Bu Dışişleri Bakanlığı'nı eğer gösterirse Pezeşkiyan Zarif'i tekrar Ruhani dönemi hükümetini mi biz göreceğiz? Ya da bu güven oyu alabilecek mi bu göstereceği isimler Zarif başta olmak üzere meclisten? Çünkü mecliste hala muhafazakar ağırlık söz konusu. Böyle bir çatışma öncelikle bizi bekliyor İran iç siyasetinde. Ama seçimlere tekrar hızlıca bir dönecek olursak Pezeşkiyan'ın adaylık süreci, yani Pezeşkiyan'ın adaylığının kabul edilmiş olması enteresan oldu. Çünkü 2013 seçimlerinde de aday oldu Pezeşkiyan. 2021 seçimlerinde de aday oldu. İki seçimde.
Peki siz İran'daki atmosferi nasıl gözlemlediniz? Yani seçimle onayı almış olsa da Ruhani lider onay vermez mi özellikle?
Anayasayı Koruyucular Konseyi tabii ki rehberin ağzından çıkacak olan şeye göre de pozisyonlanıyor. Ama burada ben açıkçası biraz şunu şöyle okudum. Az önce bahsettiğim şey 2013 yılında da 21 yılında da Pezeşkiyan adaylığını koydu. Fakat veto edildi. Yani önceden adaylığı onaylanmamış bir isim tekrar adaylığını koydu ve kabul edildi. Bu zaten birinci konuydu. Bahsettiğimiz Hamaney'in onay meselesinin muhtemelen şöyle bir durum izlendi.
Evet, yeniledi.
Katılım meselesi biliyorsunuz İran'da çok ciddi bir sorun. Son seçimde tarihi rekor kırdılar. %39.9'a düştü katılım oranı. Ve bu katılımı biraz da canlandırmak için 5 muhafazakar adayın yanına bir reformist aday muhtemelen düşünüldü. Çünkü Kalibaf çok güçlü bir adaydı. Ve ben de dahil açıkçası birçok uzman da Kalibaf'ın rahatlıkla bu seçimi alabileceğini düşünüyorlardı. Fakat biz bu ilk tur seçiminde gördük ki Kalibaf'ın aslında halkta o kadar da büyük bir karşılığı yokmuş. Yani elitler içerisinde karşı olan bir isim, muhafazakar elitler içerisinde, fakat muhafazakar taban içerisinde çok büyük karşılığı olmadığını gördük biz bu süreçte. Bu seçimin birinci çıktısıydı. İkincisi Pezeşkiyan'ın reformistlerden çok, yani reformistler zaten sandığa gitmiyorlar uzunca süredir bahsettiğim sebeplerden, muhafazakar cenahtan oy aldığını gördük. Yani birinci çıkmasının bir sebebi de bu. Bunda da belki ileride derinleştirdiğimizde konuyu döneriz. Pezeşkiyan'ın geçmişinde Sağlık Bakanlığı ve rektörlük zamanında yaptığı kırsaldaki bazı tıbbi atılımlar oldu, bazı konular oldu. Bunun çok etkisi olduğu düşünüyorum. Çünkü Pezeşkiyan halk karşısında bir karşılığı olduğu zaten var, biliniyordu. Bu şeye dönüşmüş oldu, yani sandığa dönüşmüş oldu. Bahsettiğiniz seçim zamanında da gene ikinci turda Hamenei şöyle bir laf etti. Bu özellikle Pezeşkiyan'la, yani şu şekilde yorumlandı bu. Pezeşkiyan'ın yanında Cevat Zarif'in bulunmasının Hamenei tarafından hoş karşılanmadığını yorumlayacağımız bir takım cümlelerden bahsetti. İşte dedi ki Batı'yla çok böyle diyalog içerisinde olmak isteyen isimlerden uzak durulması gerekir adayların gibi ifadelerde bulundu. Hani bu da bize ileriki sürede gene bir siyasi çıkmaza, açmaza, Pezeşkiyan'a belki hükümetine iş yaptırmama durumu, Ruhani son dönemine benzer, 2021'in sonuna benzer bir durumun olabileceğini bize hissettirdi. Son cümle şunu söyleyeyim ben bununla alakalı. Zaten seçim süreci boyunca Celili hükümetini Ahmadinejad'ın hükümetin devamı gibi yorumladı İran basını. Pezeşkiyan hükümetini ise Ruhani döneminin 3. hükümeti olarak, yani 3. Ruhani dönemi olarak adlandılar. Çünkü Pezeşkiyan etraftaki kitlenin hemen hemen çoğu Ruhani döneminden zaten kalmış isimler. Dolayısıyla bir geri dönüş yaşamış oldu reformistler. Bu çok önemli bir nokta.